Karavanı full dolaşırdım ya.
Alalım.
Yaşamak için son 90 saniyen kaldı, ne yapardın?
Önce bir sigara yakardım. Sonra da bir bira içerdim.
Çok yanlış. Yalvaracaksın hoca.
Sonra da beklerdim.
Yaşamak için bir sebebimiz yok. 90'dan geriye sayardım abi.
Eksimi arardım.
Yaşamak için son 90 saniyem kalsa ne yapardım? Ben çıplak koşardım ya Karaman'da.
Niye? Niye ya?
Fantazi. Öyle bir koşardım, arkadaşlarım dükkana falan uğrardım. Böyle çıplak bir şekilde mesela çiğ köfte yerdim. O bir fantazim. Güvenirim dayım.
Aşağı inecek
Son 90 saniye kaldığında kendini siktirecek haberi yok. Biri bir yaslayacak arkadan çıplakken.
Hırsızlık yaparım ben ya. Evet, net hırsızlık yaparım.
Kafalara bak.
Evet, o keyfi tatmak isterim. Kuyumcu patlatırdım bir tane. Banka şimdi 90 saniyede soyulmaz.
Benim kara listem var. Kara listedeki herkesi 90 saniyede öldürebilir miyim? Öldüremem. 3 tanesi 4 tanesi giderdi ya. 3-4 kişiyi haklardık herhalde.
Ben direkt ölürüm ya.
Ben direkt ölürüm.
Böyle 90 saniye rakı meze ala ala tamam.
Son 90 saniyeniz kaldı, ne yapardınız?
<laughs> Abi çok tehlikeli bir soru ya. Abi giderdim böyle. Güzel bir araba çalardım. Son gaz girerdim bir yere. Aynen.
Yakın arkadaşlarıma şey yapardım ya, yazardım büyük ihtimal. Ben ölüyorum.
Neler yapardım? Giderdim sevgilimle buluşurdum. Anneme dedim anne seni seviyorum derdim. Bu kadar yani.
En güzel cevap bu canımın benim. Anneme giderdim, sevgilime giderdim. Hiç kimsenin annesi babası aklına gelmedi bak.
Ben dedim ya.
Ya rak mı o, ben de dedim.
Ben son 90 saniyem olsa oğluma sarılırdım.
Yani anladın mı abi?
Sevgiliyi ihmal etmiyorsun yani.
Sevgili ihmal etmem abi. Şey, veren o, alan o, her şeyi yapan o yani.
Ya ben ilk karnımı doyardım. Sonra kafamı yaşardım. Sonra iyi bir mezarlık kurdum boğaza karşı. Yatırdım dayı, başka ne yapayım?
Ben 31 çekerim.
Hayat şartları kötü, kola kötü.
Mezarımız yakışıklı olsun.
Mezarımız ben şey isterim, mermerden isterim. Mermerden olsun, yanında çiçeği olsun. Yatsınlar abi. Neydi o? Her canlı ölüme tadacaktır. Kimse büyük değil, büyük Allah'ındır. Bu kadar basit yani. Yükselmeyelim, büyüyelim. Nasıl? Ben rica ederim efendim.
Sigara yakarım bir tane. Başka hiçbir şey yapmam. Bir sigara içerim, ondan sonra devam. Ya pro da içilebilir ya son kez zevk alacağımız bir şey yapar gideriz. Beklentimiz yok.
Yaşamak için 90 saniyen kalsa ne yapardın?
Ulan bu zaten 90 saniye yaşamış ama Rabbim bugüne kadar ne? Kaç yaşında bu?
Altıma sıçardım.
<laughs> Al işte.
Bildiğin sıçardın yani.
Valla gezerim, tozarım.
Senin de son 90 saniye var.
Ya aman hocam.
Ya kurban olurum, Rabbim uzun ömürler versin.
Piknik yerlerini şey gezeriz. Mangal yaparız tabii.
Aga. Aga 90 saniyede. Aga sen ne anlatıyorsun aga?
Piknik yaparız. Ramazan sonu. Şimdi yapamayız. Kanat alırız, tavuk alırız. Kızıl, kırmızı.
Aman abi. Kasap tavuğu şey.
Teraziye koyana kadar gidecek haberi yok.
Alırız.
Ne yapardım? Gider anneme <laughs> veda ederdim. Veda ederdim. Eyvallah, teşekkür ederim.
Şöyle söyleyeyim, biraz belki keyfim için değerlendirirdim. 1,5 dakikada hayatta en zevk aldığım şeylerden biri
31 demen lazım burada. Bak ben sana söyleyeyim.
işte yemek yemek, nargile içmek, nargile elmalı.
Aynen.
Elmalı çok güzel. 1,5 dakikamı öyle değerlendirirdim. Tabii ki sonunda da elhamdülillah Müslümanız. Bir kelime-i şehadet getirip öbür dünyaya gider.
Getirir misiniz?
Bir duble de viski içer.
Amına koyayım hocam, üstüne basıyorsun ya.
Öyle söyleyeyim yani. Tabii tabii aynen. Öbür dünyada günahlarımız var. Yani kelime-i şehadet getireyim mi? Tabii ki. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Helal olsun. Bunu herkes yapamaz mesela bak. Yani.
Orası.
Parola App'ten 10 kişi. Hoca beğeniyoruz he. Yapıyor. Şey o aplikasyon sizin mi? Kral.
Evet onların galiba.
Size o güzel iş he. Ama bazen çok zor soruyorsun. Vallahi güzel. Hocam 100 sabah şov yaparız. 100 sabah hemen gündeliğe attırırım parola app'i bir kere daha.
Ne kadar güzel getirdin.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Vallahi bir çay sigara yapardım.
Abi 200 atmadım sana, yarısı afiyet olsun. 2,5 senedir takipteyim. Canım benim, sana kurban olurum ya. Ne canım?
Kaçta kaç yaparsın?
Parolada mı?
Hı hı.
Parola app'le iddiaya giriyoruz mu?
Girelim. Neyle?
29'da 20 yaparsam 100 sap daha alırım.
Tamam, parola app'le giriyor bu. Benimle alakası yok.
Aynen öyle.
Para girdi işin içine.
20 geldi hocam. 20'ye
Tamam, bu ön ödeme bu galiba.
20'ye C harfine kadar giderim.
<laughs>
C harfinde kaparım hocam.
Abi şaka maka bir yana kaça kadar yaparsın?
Ne?
Hiç yardım almayacaksın.
Ama chat'e bakmayacaksın.
Chat'i monitörleri kaparım komple. Tamam mı?
Tamam.
29'da 20 yaparım.
Ben yapamıyorum.
Yaparım 29'da 20.
Yapamaz.
15 bence max.
Geçen gördük abi.
Tamam oğlum.
Geçen biz 10'du.
Oğlum vallahi yaparım ya.
Çok zor.
Yaparım bu arada.
12 13.
Chat de yapamazsın ya abi.
Max 13. Vallahi yaparım 20 tane.